Hmm, merhaba arkadaşlar. Bugün bu kadar kalple, tam yani yarım kalple ve demir oyunu bitirmeye çalışacağız. Gerçekten çok zor. Şurada yanlış düşmemen gerekiyor. Yanlış düşersen gideriz. Ee, bir şeyler diyor. Ne olduğunu anlamadım. Elmas. Ne işime yarayacaksa. Ee, bir şeyler bir şeyler diyor. Bir şey bulman gerek diyor ama bu taraftan. He. Tamam tamam tamam, güzel. Bu bölümü geçtim. Oh, bu bölüm biraz kolaydı sanki. Ee, klik buton. Aa, spawn point niye çekmedim? Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ha, doğru ya. Yarım kalbe indiriyor canımı. Niye peki bu kadar şey? Ha? Gözemedim de etrafı. Ee, evet. İleri mi atlamam gerek? Ha, şurada şey var. Ha? Buradan nasıl geçeceğim? Çok riskli ya. Nasıl gidiyoruz ki oraya? Gidiş yolu yok. Gidiş yolu yok oraya. Hayda. Tamam, iki blokluk parkurlarım güzel. Allah'tan. Yoksa geçemezdik. Buradan nereye? Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Oradan oraya mı atlamam gerekiyor? Atlayamam ki. Atlayamam. Atlayamadım. Of, gel ya. Göremiyorum. Düzeldi, düzeldi, güzel. Ama nereden nasıl atlayacağım? Şurada aşağıda zümrüt var. Ölüyor. Allah Allah. Çok garip bir şey. Yani şu şey bir gidelim. Niye koymuşlar ki o görmeme şeyini? O zaman mecbur o taştan yapıyor. Veya buradan oraya mı atlamamız gerekiyor? Ki amaç o değil. Amaç ne?
Ya amaç ne ya? Amaç ne ya? Ben çok kolay sanmıştım. Çok zormuş. Eğer hiç olmazsa game mode açıp yapacağım. Çünkü olma, olmuyor. Şuraları da kıramıyorum. Şuradan aşağıya bakayım. Hiç bakmayayım. Ee, iki blok parkur. Tamam. Oradan oraya. Oradan oraya nasıl zıplayacağım işte. Olmuyor. Game mode açacağım o zaman. Olmuyor çünkü. Son bir kez daha deneyeyim. Ya şu görme bir şey bir gitsin ya. Ya. Anam. E, bir şey yapabilir miyim burada? Ama çok geç. Dur kill çekeyim o zaman. Kill kill çek kill. Bence kill çekmek yerine şuraya atlamak daha mantıklı. Değilmiş. Neyse tamam, o zaman game mode açacağız. Mecbur. Çünkü yoksa ben burayı geçemem. Zaten geçilmiyor. Şuradan acaba bu şey kaç, yani burada kaç kez game mode açacağım? Açılmadı mı game mode? Game mode açılmadı mı? Tamam. Bekle şuradan. Şöyle bakıyorum. Heh, dedim, boşu boşuna mı uğraşıyoruz dedim ben benimle geçmeye. Dur şurada bir game modu kapayım. Ee, game mode geliyordur. Ana, sesim gitmiyor. Neyse. Sesim İnşallah gidiyordur. Şöyle. Daha level ikide mi? Oo. Sesim demin gitmiyormuş diyordu. Düşmemem gerek. Hayır. Tamam. Nereye?
Ne var orada? Oha. Ee, bir şey gördüm. Nasıl yapacağım ya? Hayır. Git şu ya şu göz görmeme şeyini niye yapmışlar? Evet, tamam. Şunu bir çeksene ya. Bugün de parkur oynuyordum. İşime yarıyormuş demek ki parkurlar. Ben niye buradan zıpladım? Oo tamam, buradan iniyormuş. Yalnız buradan inme şeyi yok. Oraya mı atlamam gerekiyor? Ana indim. Güzel güzel güzel. Başardım. Şimdi ne yapıyoruz? Ee, buton mu buluyoruz? Galiba buton buluyoruz. Bilmiyorum. İnşallah buton buluyoruzdur. Buton yok. Ne bulacağız? E, tamamladım ben bölümü. Geçtim buradan. Gizli bir buton mu var? Gizli buton var kesin. Nasıl kırıyorum ben bunu? Ben yaratıcı modda değilim değil mi şu an? Neyse. Burada mı? Değil. Şurada değil. Nerede bu? Ee, nerede? Burada mı? Değil. Ne arıyorum şu an ben? Buton mu arıyorum? Ya sandık arıyormuşum. Bu ne? Elmas bot. Aa, güzel oldu. Şu elmas botu takalım. Güzel. Artık o kadar rahat ölmeyeceğiz. Deyip ölüyormuşum. Ee, ne buluyoruz? Bulduk onu. Onun arkasında da mı bir şey var? Şurada bir şey var galiba. Yok. Elmas aldık. Şimdi yukarı mı çıkacağız? Yukarı çıkmayacağız herhalde yani. Yukarı niye çıkalım? Oradan oraya atlarsam ölürüm. Ne yapacağım?
Ee, buradan şuraya atlasam. Ee, ne yapacağız? Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Burada bir şey mi var ki ben mi görmüyorum? Yok. Ya bulabilen oldu mu? Ben sizin bulabildiğinize çok inanmıyorum. Çünkü bir şey yok ortada. Ne yapacağız ki? Amaç ne? Amaç, amaç. Bir şey bulmak mı? Buldum. Bilmiyorum. Bir şey yapmam gerekiyor ama bu bölüm bence sıkıntılı ya. Biri aç ne? Çünkü bu bölüm bence sıkıntılı. Yok yani bir şey bulamıyorum ben. Arada yok, şeyde yok. Açtım, bunda da bir şey yok. Ee, yukarıdan bakayım şöyle, yok bir şey. Allah Allah. Bu ne ya? Ana. Daha çok yer varmış. Bir bölümde tamamlayamazmışız zaten. Oyun bozuk. Bilmiyorum. Ben mi göremiyorum butonu? Acaba görebilen var mı? Hiç inanmıyorum görebildiğime ama yok burada bir şey. Kassam belki bir şey var mı diye bakıyorum. O da yok.
He, sandığı buldum. Tamam. Şu örümcek ağlarını bir keseyim. Belki arkasında bir şey vardır. Ha şimdi sandığı mı kırıyoruz? Sandıktan da bir şey yok. Ha, T N T koyup patlatacağım şimdi ha burayı. Ya haritayı parçaladım. Hala bir şey yok ya. Yok bir şey işte. Of bu ne ya? Yok bir şey yok. Oyunu bozduk. Ben bir dahaki bölüme geçeyim en iyisi. Olmayacak çünkü burada. Burada ha, şeyde de bu vardı zaten fotoğrafında. Oraların hepsini yapacağız herhalde. Bunların hepsinde niye komut bloğu var? Ne yapacağız komut bloklarıyla? Bilmiyorum. O zaman ben şunun yanındaki şuraya yavaş yavaş geçelim de. Nasıl yapacağız? Nereden başlıyoruz? Oyun bozuk ya. Ne varmış bunun içinde? Örs. Ne yapacağım ben örsü? Kitap mı verdin bana? Ben T N T ile patlatacağım ya. Yok işte bir şey. Yok. Yok. İndim aşağı, yok. Niye indim ben o zaman bir şey yoksa aşağıda? <laughs> Yok ya. Oyun bozuk ya. Hmm. Bu ne? Ne ya? Ha, kapasiteymiş. Oyun yok. <laughs> Düğme yok, düğme yok. Geçen seferlerinde hep düğmeyle yaptım. Ama yok. Düğme diye bir şey yok. Ya da ben görmüyorum. Ama benim görmeme ihtimalim yok. Yok bir şey işte. Yok yok. A bile yok. A harfi bile yok. Belirti bile yok ya. Her yeri de kazdım. Şu daha T N T mi koyayım bulmak için? Yok işte hiçbir şey. Bence bu modda bir sıkıntı var. O kadar net. Böyle bir şey mi var ya? Oha, komut bloğu var. Ne yapacağım ben komut bloğunu?
T P. Aa. Burada komut girdisi var. Şurayı eksi bir kırk yapalım. Bir şey değişmedi. O zaman on iki milyarcı bloğu ışınlayalım. Merak ettim orayı. Şöyle. on iki bin dokuz eksi kırk. Dur, eksi kırk değil. doksan dokuz. T P yazmadım ki ben. T P niye yazmadım? Neyse. Şöyle hemen T P yazalım. T P on iki bin iki bin ya da şurası, evet on iki bin ee, dokuz, hemen şöyle dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Evet. Anam. Far Lands. Burası bayağı uzun ya. Oyun bozuk. Gizli bir şey arıyorum şu an. Dur bir dakika, bir şey de diyeceğim. Şöyle on iki bin dokuz yine. T P yazmayı unutuyorum hep. on iki bin blok öteye mi gönderdik acaba? Dur şunu da şöyle sallayayım bir tane de. Garanti olsun. dokuz eksi eksi değil. Şuradan sallayalım. T P dedik. Aa! Far Lands! Far Lands! Gerçekten Far Lands. Ha, Far Lands'e giderim diye düşünüyordum.
Burası gerçekten Far Lands. Ha, oyunun sonuna geldik. Bu arada burası oyunun sonu. Bakın bir blok kırınca buradan bir sürü blok düşüyor. Çünkü oyunun burası kodlanmamış. Bakın bloklar gözükmüyor. Oyun, oyunun burası kodlanmamış. Şu an Game Mode sıfıra geçince oyun çökebilir. Çünkü burası kodlanmamış bir yer. Ve buraya da normalde giremiyorsunuz. Far Lands. Burası oyunda normalde sonsuz deniyor ama gördüğünüz gibi direkt ölüyorsunuz. Yani Far Lands işte bu. Far Lands'e gittik. <laughs> Çok güzel. Far Lands. Far Lands. Oh şeyi not alayım. Far Lands'e gideriz. Bayağı rastgele sallamışım zaten. Bakın. Burada üç sıfır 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 maksimum oraya gidebiliyorsunuz. Neyse ben de videoyu bitireyim. Yani Far Lands'e gittiğim yeri gösteririm büyük ihtimal. Gerçekten çok garip. Oha. Nasıl ben buldum Far Lands'i? Neyse onunla ilgili video çekerim. O zaman görüşürüz. <laughs> Çok garip bir video oldu.